Hadi baba eve gidelim.
Geldik geldik.
Amma da yağmur yağıyor. Heh, geldik be. Cadılar Bayramı için de ne güzel kıyafetler aldık değil mi?
Aynen, yarın da Cadılar Bayramı, onu da kutlayalım bari.
Yani.
Oo, şimdiden bal kabakları koymaya başlamışsın.
Evet.
Gel seni oda arkadaşım.
Balkabağı koyduğumu söylemeyi unuttum. Evet. Baba yemek yiyeceğiz mi ya?
Yiyelim karnın acıktıysa.
Hem de öyle böyle değil. Kurt gibi acıktım.
Tamam, otur gel. Otur sen.
Baba senin Cadılar Bayramı kıyafetin yok mu?
Var var, giyeceğim ben yarın. Gel sen ilk önce bir yüz...
Hı. Şu pelerini çıkarsam mı? Çok rahatsız ediyor.
Gel yüzünü bir yık. Ağzını yüzünü bir yıka. Elini de tabii.
Dur hemen şöyle bir dakika. Boyum yetişmiyor. Heh. Tamam. Hemen şöyle elimi de yıkadım geliyorum. Evet baba şu an yemeğimizi koy da yiyek.
Ben sana sürpriz olarak önceden Burger King'e gidip yemek almıştım. Dur, şuralarda bir yerde olması lazım.
Ne? Hadi koy koy koy.
Al. Hadi ye bakalım, afiyet olsun.
Oh. Dur şöyle kolasından patatesinden de alalım. Baba bak şeker mi şaka mı şeyi? Bak şey kova mı ne?
Güzelmiş.
Arkadaşlarımla şeker toplayabilir miyiz yarın?
Tabii toplayabilirsin.
Neyse yemeğimizi yiyelim.
Ama dikkat edeceksin. Yabancılarla konuşma sakın.
Yok yok ya. Niye konuşayım? Yani o kadar da aptal değilim yani. Oh, dur son lokma şunu da. Bitti. Evet birazcık da oyun oynayıp yatalım.
Tamam. Hangi köşeye senin istersin bu mu?
Bu.
Tamam hadi ben de buradan.
Oh dur şöyle video montajı yapayım.
Ya kanka adam abi ne yapıyorsun sen ağda ya, yeter lan. Pardon. Pardon oğlum. Sinirlendim. Neyse oynamaya devam edeyim.
Tamam. Neyse dur ben de şu video...
Lan oğlum adam A B'de. Ne yapıyorsun B'de? Allah seni ne yapmasın? Yeter lan yeter, kapadım. Lan bir saat kırıldı. Oğlum pardon, sinirlendim. Adam A B'de diyorum, adam B'ye gidiyor. <laughs> Neyse ya, yarın yeni bilgisayar alırım. Param çok çok.
Tamam.
Biraz da video çekeyim.
Evet dur bir dakika.
Biraz da video çekeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber Valorant'ta olan çok güzel bilgileri koyuyorum. Bak arkadaşlar buradan girerseniz bunu göreceksiniz. Bu bilgi göt bilgisi diye koyarsınız artık. Neyse devam edelim.
Hayatı sorguluyorum şu anda. Evet video montajı da bitti, yolladım, yüklenir.
Oğlum hamburgerin burada ne işi var? Sen geldin mi?
Ben koymadım ki.
Allah Allah. Neyse.
Neyse dur ya ben şu pelerinimi çıkartayım. Çıkarttım.
Hadi yatalım artık.
Neyse ben uyuyorum.
Saat 10 olmuş. Uyku vakti.
Oh saat erken değil mi ya?
Dur lan ben de yatacağım.
Hadi yatalım. Nyam nyam.
Nem nem. Evet.
Ya yemin ederim bak mafya lütfen bak borcumu size gerçekten ödeyeceğim. Çok birkaç hafta kaldı. Yeter lan artık, bıktık. Bak yola geleceğiz. Bir kere daha affettim gelmedim geleceğim deyip. Bak bu sefer haddini aşıyorsun. Yemin ederim bak çocuk var, çocuk var yanımda. Çocuk mu? Ha işin gücün yokmuş gibi bir de çocuk mu?
Ne?
Çocuk mu sahipleniyorsun?
Ne oluyor?
<laughs> Neyse kapat sen, kapat, çocuğun sesi geliyor. Dıt, inşallah beni duymamıştır.
Aa, babam orada. Hayır geliyor geliyor, uyu taklidi.
Ne uyuyor musun? Neyse tamam. Ben de gideyim biraz kendime bir kahve yapayım.
Nem nem nem.
Uyku bastırmıyor. Evet yarın oldu bakalım ne yapacaksın? Gidecek misin arkadaşına şeker toplamaya?
Evet, şaka mı şeker mi yapacağım? Dur bir dakika. Heh, çantamdakini de aldım. Gidebilir miyim?
Hadi gidebilirsin, sana iyi eğlenceler.
Baba şu sese bir baksana.
Ne oldu lan?
<laughs> Son şakamı da yaptım, gidiyorum.
Gel buraya.
Aa. <laughs> Baba, mezarlık niye var burada?
Bak bu benim annem, bu benim babam, bu da benim kardeşim. Kardeşim depremde öldü, annemleri de yaşlılıkta.
Oo, başın sağ olsun.
Dırırın dın, dırın.
Oh, başı sağ olsun.
<laughs> Anne.
Neyse. Baba bir şey diyeceğim. Bunların mezara niye ekmedin evinin? Bu kim lan? Neyse ben gidiyorum. Neyse dur, ben de arkadaşımı telefonla arayayım.
Lan oğlum bu kim? Hayırdır lan sana? Help me please lan yürü git.
Evet.
Aç çek.
Evet Eren arkadaşım, geliyor musun eve oyun oynamaya?
Evet geliyorum geliyorum. Sizin kapının önüne doğru gelmek üzereyim şimdi.
Tamam. Neyse bir yarım saat bekleyeyim evin içinde.
Kanka geliyorum kanka.
Nerede kaldı bu? Ne oluyor lan? Gel gel.
Aa! Merhaba kanka.
<laughs>
Şaka mı şeker? Ne gülüyor lan?
Şaka kanka. Şaka kanka.
Ben de şaka yapacağım bak şimdi.
<laughs>
Ne gülüyor lan? Neyi var? He, Among Us'a mı gülüyorsun? Annemle mağazaya gittik. Allah Allah Among Us almış. <laughs> Neymiş Among Us oynuyorum diye.
Neyse kanka.
Oğlum bu kafamdaki samuray şapkası ne lan? Ben bunu takmadım ki.
Allah akıl fikir versin. Geliyorum kanka.
Neyse hadi gel evlere şeker toplamaya gidelim.
<laughs> Tamam.
Kanka gel hadi gel.
Kanka bir şey diyeyim mi? Sen o Among Us kıyafetiyle şeker toplayabilir misin?
Neyse.
Abi şaka mı şaka mı? Tabii ki de şaka lan, yürü git. Aha geliyor geliyor.
Aa kanka zile 50 kere basıyorum.
Oğlum tek basılı kaldı lan.
Kanka ablayı sinir mi et? Hayır ha. Lan koş koş koş. Abi bizi dövecek. Koş koş koş. Uy. Abi de sinirli kaslı duruyor. Abi sinir oldu valla. Kanka ben...
Abi şaka mı şaka mı? <laughs>
Oğlum şeker mi şaka mı ne lan? Şeker mi şaka mı? Neyse Eren kanka gel.
No mu? No! Neyse kanka gidelim ya. Bu bilgi de...
Neyse kanka.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Hadi evimize gidelim. Hadi görüşürüz kanka.
Görüşürüz kanka.
Neyse ben de evime çıkayım. Babam beni merak etmiştir.
Lan yardım edin.
He?
Aa!
He? Karşı evde bir şeyler oluyor. Çabuk oraya gitmeliyim. Sizce Samet bu eve girmeli mi? Yorumlara yazın. Sizin yorumlarınıza göre serinin devamı gelecek. Likelamayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.